Herkese merhaba arkadaşlar. Oha, şu anda daha yeni, yani çok mutluyum. Ee, şey arkadaşlar, ben az önce yanlışlıkla elim çarptı arkadaşlar yerine gireceğim diye. Arkadaşlar e, kulübüm şey yani ay işte dördüncü olmuş arkadaşlar. Ee, bir sürü elma, yirmi bir tane elmas verdi ve arkadaşlar ilk başta arabayı vermedi. Biliyor musunuz? Belki düşünün e, sonra falan filan belki verir diye e, mutlu mutlu olabilmek için şey dedim. E, belki verir, belki bug olmuştur. Ama verirse mutluluk e, krizine falan filan video çekerim falan filan dedim. Sonra arkadaşlar bir baktım. Ay aman tanrım dedim yani. E, arkadaşlar evet yani çok mutluyum ama arkadaşlar eğer siz kazanamadıysanız yani kıska, e, kıskandırmak amaçla e, yani amacıyla asla öyle bir şey yapmam ben. Yani zaten benim uzun uzun bir uz Aa, dilim uyuşuyor şu anda yani heyecandan. E, benim takipçilerim zaten bilir. Yani çok eskiden eski takipçilerim bilir zaten. Kıskandırmak amaçlı ben zaten arkadaşlar asla yapmam. Yapmam da yani ben öylesine söyleyeyim. Ee, sonra falan filan yoruma yazıyorsunuz ki sen bizi kıskandırmak için yapıyorsun bilmem ne bana ne falan filan yazıyorsunuz. Arkadaşlar ben kıskandırmak amacıyla yazmıyorum. Yani ne olur bana öyle bir şeyler söyleme söylemesiniz olur mu? Yani e, ben sizin kalbinizi kırıyormuş gibi oluyorum ama suçsuz yere beni de suçlamış oluyorsunuz o zaman. Yani ben sizinle e, mutluluğumu paylaşmak istiyorum. Yani ne olur böyle yapmayın. Birkaç kişi böyle yapıyor yani. Ne olur yapmayın. Onların e, yorumlarını kaldırıyorum yani. Ne olur yazmayın ya. Öyle benim kalbimi kırmış oluyorsunuz. Yani ben yazacaksanız da içinizden söyleyin ya. Ne olur gerçekten. Beni böyle çok üzmüş oluyorsunuz. Arkadaşlar bu arada birkaç minik takipçim yanıma gelip bana pet hediye etti. Bakın e, Deniz'den hediye etti. Bir tane sonra e, tohum sonrasıları iyice yani e, böyle küçük ısırık arkadaşına hediye, hediye etti. Yani sonra başka e, kara ejderhayı hediye etti. Sonra iki tane siyah tek boynuzlu at hediye etti. Ay arkadaşlar yani olarak e, şeyimize çok teşekkür ederim. Sonra yaygınlardan kızıl panda hediye etti yani bir sürü. E, benim iki tane üçüncü seviye hali var.